Çocukluğum Maksim Gorki. Kapra Yayıncılık tarafından Hande Nurel çevirisiyle dilimize kazandırılmıştır. 1868-1936 yılları arasında yaşamış sosyalist gerçekçi yazımın öncüsü Rus yazar Maksim Gorki'nin hayatını anlattığı otobiyografik üçlemenin ilk kitabıdır. Diğer iki kitap Ekmeğimi Kazanırken ve Benim Üniversitelerim'dir. Yoksullukla ve acıyla dolu bir hayat sürdüğü için Rusça'da acı anlamına gelen Gorki takma adını kullanan yazarın babasının ölümü üzerine annesiyle birlikte dedesinin evine göçü, bu evde yaşadığı derin yoksulluk ve şiddet ortamı, bunların aksine anneannesiyle kurduğu özel ilişki sayesinde sevgiyle, iyilikle, güzellikle tanışması, hayatı o evin içinde tanıması, annesinin ölümüyle hepten yalnızlaşması ve çalışmak zorunda kalışını ben hüzünle okudum, sizlere de kuvvetle tavsiye ederim.